Herkese Eftal Tarot'tan bir kez daha merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Sevgili kıymetli arkadaşlarım, değerli danışanlarım, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün 2024'te Burçlar serisinde Kova Burcu'yla devam edeceğiz. Kova Burcu çok çok özel bir burçtur benim için. Bakalım en iyi niyetleri Burcu Kova olan arkadaşlar, yükselen Ay Burcu ya da partneri Kova Burcu olan arkadaşlar için 2024 yılı adına bugün inşallah okuyacağız. Sizlerden ricam odaklanmanız olacak. Ben zaten her geçen gün sizlerle birlikte buradan ya da özel açılımlarda kanalımı büyütmekten çok büyük keyif alıyorum. İnşallah en güzel enerjileri, en güzel etkileri de bugün sizlerle birlikte sevgili kova odaklı arkadaşlarım okuyacağız diye düşünüyorum. Bu bir özel açılım değil, net tarihler, daha detaylı yorumlar için özel açılımlardan Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz demek istiyorum. Bakalım en güzel etkilerle bugün Kova burcu arkadaşları, yükselen Ay burcu Kova olan arkadaşları neler bekliyor? Şöyle bir değerlendirelim istiyorum. En iyi niyetlerle diyelim, en güzel enerjilerle bakalım nasıl detaylar yakalayacağız. Evet, ilk olarak kova etkili arkadaşlar için tılsım onlusu kartı. Güzel bir başlangıç. Kupa kraliçesi, diğer bir yandan değnek ikilisi ve özellikle de çok çok önemli bir kart, adalet kartı. Şimdi özellikle şöyle söylemek istiyorum. Burada çevresinde, yakınında Kupa Kraliçesi ile birlikte Yengeç Burcu, Akrep Burcu, Balık Burcu olan bir insan varsa bunu dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Ya da böyle duygusal, anaç, merhametli, gerçekten hayatınıza dokunan, illa bir partner olmak zorunda değil, bir arkadaştır, odur budur şudur varsa ya da önümüzdeki günlerde hayatınıza böyle biri girecekse şunu bilmelisiniz. Bu yıl ve önümüzdeki yıl bu kişi sizin hayatınıza dokunarak hayattan artık hak ettiklerinizi almanıza çok net bir şekilde vesile olacak. Yani 2024 yılının ikinci yarısına doğru ve 2025 yılını kapsayacak şekilde bu kişi her kimse, özellikle yukarıda saydığım özelliklere sahip bu kişi her kimse sanki tılsım onlusu kartıyla birlikte evleneceğiniz, aile kuracağınız kişi olabilir. Bir takım satın alımlar yapmanıza yardımcı olabilir. Yurt dışına belki sizleri taşıyabilecek bir insan olabilir. Ya da herhangi bir şekilde hani maddi anlamda size çok destek verecek bir insan olabilir ama kim olursa olsun bu özellikleri taşıyan kişi artık değnek ikilisi ve adalet kartı ile birlikte hayatınızı değiştirecek o insan olacak diye düşünüyorum. Ve artık bence tam anlamıyla hayattan sevgili kova arkadaşlarım, kova etkili arkadaşlarım, hak ettiklerinizi alacak olduğunuz günler çok çok yakın diye düşünüyorum. O yüzden bu aralar yeni insanlar tanımak, bol bol sosyalleşmek ve artık size hayatın o ihtiyacınız olan o dokunuşu vermesine izin vermek yapabilecek olduğunuz en iyi şey olur diye düşünüyorum sevgili kova etkili arkadaşlarım. Evet, kupa kralı, yani bir yengeç, akrep, balık etkisi var. Onun dışında dediğim gibi anaç, destekleyici, merhametli o tarz bir insanın da etkisi hayatınızda büyük olacak diye düşünüyorum. Güç kartı, değnek onlusu, çok pardon, değnek beşlisi kartı ve değnek kralı kartı. Şimdi arkadaşlar burada net söyleyeyim. Çevrenizde gerçekten çok fazla mücadele ettiğiniz kişiler ve olaylar olmuş. Gerek 2023 bazında gerek genel olarak ve artık insanlar burada değnek kralı etkisi şunu gösterir. Veya bir takım koşullar size hak ettiğinizi verememiş. Yani şöyle söyleyebilirim. Değnek kralı kartı şöyle gösteriyor. Burada bir takım kişiler nedeniyle haksızlıklara uğramış olabilirsiniz. Hak etmediklerinizi almış olabilirsiniz. Ya da bir takım koşullar çok belki de olması gereken şekilde ilerlememiş olabilir. Ama burada artık enerjinizi düşüren, enerjinizi emen ve sürekli olarak kafa yormanız, mücadele etmeniz, iç muhakemeler, çevreyle böyle paylaştığınız sıkıntılar, bunlara sebebiyet veren bu kişi, kişiler, koşullar hepsi hayatınızdan çıkacak ve adeta bir arınma yaşayacaksınız. Güç kartı ve kupa kralıyla ve artık yukarıda belirttiğim, burada belirttiğim gibi hayatınıza bu yıl 2024 yılı içerisinde daha fayda sağlayan insan ya da insanlar çekeceksiniz. Ya da size fayda sağlamayan ex partnerdir, platoniktir, hayatınızdaki insanlardır. Ya bunları çıkaracaksınız ya da artık bambaşka insanlar tanıyarak bu insanların yerini doldurup kendi hayat enerjileriniz içerisinde olması gereken etkileri daha rahat bir şekilde yakalayacaksınız diye düşünüyorum sevgili kova etkili arkadaşlarım. Yani artık mücadele etmenize, sıkıntı yaşamanıza sebebiyet veren durumlar, koşullar hayatınızdan gidiyor. Yerine destekleyici, daha iyi etkiler barındıran, daha olması gereken etkileri sizlere verebilecek bir takım koşullar ya da kişiler net bir şekilde geliyor diye düşünüyorum. O yüzden beklenmedik mucizelere, beklenmedik güzelliklere yeni kişilerden, yeni durumlardan, yeni koşullardan hazırlıklı olun demek isterim sevgili değerli kova etkili arkadaşlarım. Değnek onlusu, şurada kazayla değnek onlusu demiştim. Değnek onlusu kartı, değnek altılısı, tılsım altılısı ve hemen bir kart daha alalım. Ay kartı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada özellikle birazcık aslında sıkıntılarınızı içinizde yaşıyorsunuz veya tek başınıza mücadele ediyorsunuz. Yani burada hayatın artık tek başınıza mücadele etmenizi gerektirmediğini size gösterecek.
Ve artık yani bence gerçekten ama gerçekten hayatınızı değiştiren o insanın gelmesiyle birlikte veya belki de o insanı fark etmeniz ya da yeniden yaratmanız ile birlikte artık tılsım altılısı ve değnek altılısı kartları ile birlikte bir denge, bir zafer ve artık hayat enerjilerinde kat be kat daha pozitif, kat be kat daha da olması gereken etkileri verecek olduğunuz günlere kapı açacaksınız sevgili kova etkili arkadaşlarım. Ve burada özellikle ay kartı artık yalnız kalmak, tek başına mücadele etmek, tek başına düşünmek, çok fazla kendini yormak yerine daha ziyade değnek onlusu, değnek altısı ve tılsım altısı, şu üç kart çok önemli. Bunlarla birlikte artık hayatın mücadelesinde size katkı sağlayan, artık çok fazla karamsar olmanızın önüne geçen ve size son derece destek veren, hayatınızı değiştirecek o kişi net bir şekilde geliyor diye düşünüyorum. Hemen Alev Tarot kartlarından almak istiyorum. Hep söylüyorum, özel açılımlarda daha detaylı, net tarihli yorumlar için bana ulaştığınızda istediğiniz destelerden de destek isteyebilirsiniz. Bakalım şöyle Alev Tarot kartlarının verecek olduğu mesaj ne yönde olacak? İlk olarak zaman kartı. Yani artık zamana bıraktınız. Artık birazcık süreç de geçti. Acı tatlı şeyler yaşadınız ama daha ziyade artık zamanla alakalı olarak beklentilerinizi alacağınız ve artık bence net bir şekilde hayatınızın değişecek olduğu dönemlerinde kapınızda olduğunu bilmelisiniz diye düşünüyorum. Bu yüzden çok fazla aslında burada artık düşünmek yerine, içe kapanmak yerine daha ziyade pozitif enerjiler ortaya koyabilirsiniz diye düşünüyorum sevgili kova etkili arkadaşlarım. Bir kart daha çektiğimizde hicap. Evet arkadaşlar, yani maalesef işte diyorum ya, bir şeyleri hep kendiniz halletmeye çalışmışsınız. Ben çözeyim, ben yapayım ama bu durum sizi yormuş ve bence artık hayatınızı değiştirecek bu kişinin gelmesiyle birlikte hayat adeta sizler için yeniden başlayacak diye düşünüyorum. O yüzden hiçbir şekilde içe kapanmayın. Tamamen sosyalleşmek, yüksek enerjilerle hayata devam etmenin önemini kavrayın demek istiyorum. Hemen bir de konuşma kartı seçeceğim aklında biri olan arkadaşlar için. Şu kartı alalım. Eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. İlla aile olarak almayın, üçüncü kişiler olarak da alabilirsiniz. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Şimdi bunu kendinize bir mesaj olarak alabilirsiniz diye düşünüyorum. Özellikle hayatınıza yeni girecek kişi, bu hayatınızı değiştirecek kişi ya da belki şu an hayatınızda ama henüz o potansiyelleri vermeyen kişinin kaygıları, korkuları var. Olumsuzluklar yaşamaktan, daha önce yaşadığı bir takım trajedileri, bir takım travmaları tekrar tecrübe etme kaygıları olduğunu net bir şekilde görüyorum. O yüzden kova etkili arkadaşlarım, yavaş yavaş ilerleyin. Birbirinize adeta çare olacaksınız diye düşünüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Net tarihler, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot'ta özel açılımlarda görüşmek dileğiyle diyorum. 2024 yılı size mutluluk getirsin. Şimdilik hoşça kalın.